Mikroplara
Artık bizden birinin, yani Serdar Ortaç'ın konserine gidiyoruz.
efendi gibi haddini bileni,
Zamanının büyük çoğunluğunu Kuzey Kıbrıs'ta geçiren ünlü sanatçı Serdar Ortaç, yeni yaşını Kratos Otel'de tam üç sefer düzenlenen partilerle kutladı.
Zavallı değil haysiyet olanı, içinde yüce şahsiyet olanı,
Geçtiğimiz hafta sonu ünlü popçu Girne'de sahne aldı.
yok olanı, coşasım geliyor ya.
Şimdi biraz canlı diyelim ve Serdar Ortaç'ın dansçı kızlarıyla yaptığı hem göze hem kulağa hitap eden performansını izleyelim. Büyük bir hayran kitlesinin doldurduğu salonda sevilen sanatçı da oldukça formdaydı. Serdar ve bu dansçı kızın uyumu da bizlerden tam not alıyor.
Yeter ki bu yazı kalbe yansın. Sev, sev ki içim acısın.
Bu arada Serdar Ortaç bir de itirafta bulunuyor ve içkiyi bıraktığını açıklıyor.
Ben içkiyi bıraktım. Ben ağzıma artık yudum gram, yani şu kadar dahi koymuyorum. Sizin hatırınız için şimdi gecenin en başı diye hani bir fincan yeşil çay alabilirim. Dün gazetelerde yazmışlar Serdar Ortaç'ın yaş günü. otuz yaşına girdim. Yazmışlar, demişler ki Serdar bütün tövbelerini bozdu ve sonunda kumara da içkiye de başladı. Yok öyle bir şey. Halen çay, halen çay. Şerefinize Kratos, iyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Ellerin havadan inmediği gecede Serdar Ortaç seslendirdiği şarkılarıyla eğlenceye damgasını vuruyor. Ve gecenin ilginç görüntülerine sıra geliyor. Ünlü popçunun yeni yaşı için doğum günü partisi düzenleniyor. Ancak bu partinin ilginç tarafı ise Serdar Ortaç'ın doğum gününün bir hafta içerisinde tam üç kez kutlanmış olması.
Serdar Ortaç, iyi ki doğdun.
Doğum günü pastasını kesen ünlü sanatçıyı ilk olarak müzisyen arkadaşları kutluyor. Karabiberim şarkısını söyleyen Serdar Ortaç sevenlerini de kendinden geçiriyor.
Bu gece gel benim ol diyemem, sana ben aşkımı söyleyemem. Utanırım beni öp diyemem, ele güne sorma beni, yaralama vurma beni. Hani o tatlı gönül çiçeği, hani kanatlı beyaz meleği. Bu gece zevki sefa edelim, şerefine vur kadehi. Meze yapıp harca beni. Mikropları at.
Neşesi kat be kat artan Serdar Ortaç da bu jestin ardından performansını arttırıyor ve sevenlerine unutulmaz bir gece yaşatıyor.
Gözüm aşkı hak edeni, öpesim geliyor ya. Zavallı değil haysiyet olanı, içinde yüce şahsiyet olanı. Görünce gözüm aşkla yok olanı, coşasım geliyor ya.